Programının yüz yedinci bölümüne hoş geldiniz. yüz yedinci programda konuğumuz, e, Taner Gören. Taner Gören hocayla, e, ayrıntı yayınlarından çıkan Sağlığın Ölümü başlıklı kitabı üzerine sohbet edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, hocam, e, çok hoş bir kitap okudum. E, çok hoşuma gitti. E, anamnez kavramını tabii ki ben de bilmiyordum.
Evet.
Siz de zaten girişte söylüyorsunuz. Bunu tıpçılardan <laughs> başka zaten kimse bilmez diye. Ben de kuralı bozmadım.
Evet.
Ben de zaten bilmiyordum.
Aynen.
<laughs> Sizin aracılığınızla öğrenmiş oldum ama sağlık sistemi, tıbbın hikayesi Türkiye'de, bunların hepsini döndürüp dolandırıp anamnez kavramının etrafında örmüşsünüz ve, e, çok mükemmel, e, akılda kalıcı bir kitap.
Aynen. Evet. Evet.
Sizin hayat hikayenizden anekdotlar, örnekler var. E, hocam bu, önce bu anamnez kavramını biraz daha fazla tıpçı olmayan, e, seyircilere biraz daha fazla <laughs> anlatabilir misiniz?
Evet.
Bu bir. İkincisi, oradan alıyorsunuz, sağlıkta şiddete getiriyorsunuz, e, sa-, sosyal sağlık, e, e, sisteminin çöküşüne getiriyorsunuz.
Evet.
Hocam bu kurguyu ana hatlarıyla sizden dinleyebilir miyim?
Evet, ya, eee, şöyle, eee, bin dokuz yüz yetmiş beşte ben tıp fakültesine mezun oldum. Yani, eee, elli yıl olacak, eee, iki bin yirmi beşte. Eee, ve ben, eee, yani bu elli yıllık zaman dilimi içerisinde tıbbın her aşamasını yaşadım. Yani öğrenci oldum, arkasından hekimliğe başladım derken uzmanlık eğitimine başladım derken akademik kariyere, eee, devam etmek, eee, şansını yakaladık ve sonuçta, eee, bu zamana geldik. Eee, ben, eee, İstanbul, eee, Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde gerçekten, eee, çok değerli hocalardan dersler aldım. Sonra da, eee, uzmanlık eğitimi sürecinde çok değerli hocalardan, eee, gene, eee, usta çırak ilişkisi içerisinde birçok şey öğrendim. Ve zaman içerisinde, eee, öyle bir noktaya geldik ki şu anda, yani hekimliği, eee, böyle bilerek, bilinçli bir şekilde e, tamamen para kazanmak amacıyla e, başka bir şeye dönüştüren e, bir e, süreci böyle e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, tabii Türk Tabipleri Birliği içerisinde ben bu süreçlerde e, bir şeyler yapabilmek açısından uğraşmaya çalıştım. E, ama böyle gözümüzün önünde e, hekimlik bambaşka bir şeye dönüşmeye başladı. Ve ben de e, yani aslında e, biz yıllarca hastaların hikayesini yazarken ben kendimi bir tür yazar gibi de hissederdim. E, Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerini çok severim. Öğrencilerime de onu anlatırdım. Yani hikaye, hastanın hikayesini yazarken Sait Faik'i düşünün gibi şeyler söyler, söylerdim. Dedim tarihe bir not düşeyim ve bunu ben insanlara anlatayım diyerek e, bu e, kitap ortaya çıkmış oldu. Bu arada e, minnetle ve rahmetle anmak isterim. E, Füruzan'la bizim bir e, yolumuz kesişmişti ve yedi sekiz yıldır ben Füruzan'ın çok yakınındaydım. E, onun da e, beni cesaretlendirmesi tabii söz konusuydu. Hikayelerimi ilk o okudu. Bunlar çok güzel hikayeler, bayıldım hikayelerinize dedi ve bu o durum ortaya çıktı. Şimdi tıbbın tabii konuşulacak birçok yönü var ama ya tıp dediğimiz zaman yani muayene odası, çadır olabilir, şu olur, bu olur, hiç önemli değil. Ama esas figürler bir hasta var, bir de doktor var.
Doğru.
Ve sağlık hizmeti dediğimiz şey doktorla hastanın o bir arada bulunduğu anlarda e, ortaya çıkartılır, üretilir. O anda üretirsiniz o sağlık hizmetini. Şimdi bu sağlık hizmetinin üretilmesini ben e, hocalarımdan kendim de yaşayarak e, şöyle öğrendim. Yani hasta sizin karşınıza gelir, dertli bir insandır, derdine çare bulmak için gelir ve onunla önce konuşursunuz. Yani bu konuşma bir ritüeldir. Öyle gelişigüzel bir konuşma değildir. Ee, yıllar içerisinde şekli şemali belli olmuş olan bir konuşmadır ve bu konuşmanın adı anamnezdir. Anamnez almak işidir hastayla konuşmanın adı. Aynen bu bir teşhis için olmazsa olmaz bir e, yani unsurdur e, hekimlik hizmetinde. Aynen bilgisayarlı tomografi gibi, e, M R gibi, e, anjiyografi gibi bir tanı yöntemi gibi düşünmeli insanlar bu anamnez meselesini. Yani hastayla konuşmak ve e, Yunanca bir kelime, hatırlamak anlamında bir kelime. Hastaya sorarsınız önce ne şikayetiniz var, sizi yani hekime gelmeye e, me-, mecbur bırakan şey nedir, derdiniz nedir? Çeşitli şekillerde sorarız ve ondan sonra da hasta bize, e, şikayetini veya şikayetlerini söyler ve biz şikayetler bölümüne bunları yazarız. E, işte yolda giderken göğsüme ağrı geliyor, nefesim daralıyor, e, işte gibi bir sürü semptom. Ve ondan sonra onun hikayesini alırız. Ne zaman başladı, nasıl seyretti, onun hepsinin bir yöntemi var. E, ve, e, bu anamnez bölümü soy geçmişini, özgeçmişini, alışkanlıklarını, e, alerjik bir durumu var mı, herhangi bir ilaca karşı alerjisi var mı? Ve ondan sonra da bir şey atlamamak için önce kendi, e, şikayetini sorarız. Esas onu bize getiren şikayeti. Ondan sonra da tepeden tırnağa hasta karşımızda duruyordur. Böyle liste, e, ayrıca bulundurmamıza gerek yok. Başından başlarız. Başınız ağrıyor mu? İşte burnunuz nasıl? Gözleriniz iyi görüyor mu? Kulakla ilgili şikayetiniz var mı? Deyip tepeden tırnağa bütün sistemleri tek tek sorarız ve ben işte o, e, kitapta esas anamnez avcısı lakabını taktığım hekim kahramanın, e, yaşadığı hikayeler hepsi gerçek. Tabii hepsini be-, benim, e, gördüğüm hastalar. E, bu şekilde, e, hasta ile konuşarak, e, önce has-, onun hastalığını anlamaya, e, çalışırsınız. Yani bu olmadan hekimlik olamaz ama bugün ne yazık ki Türkiye'de işte bu anamnez dediğimiz olay hemen hemen ortadan kalkmak üzere. Yani, e, ben bunu göre göre, e, hani dedim yaşayamam, e, hiç olmazsa birilerine bunu anlatayım deyip bu şekilde, e, bir kitap ortaya çıktı.
Hocam bu geçmişteki tıpla şimdiki e, anamnezin e, ölümünü karşılaştırdığınızda da e, iki e, resmi e, temsil veriyorsunuz. Biri Picasso'nun e, resmi, e, ötekisi de e, şimdi buradan bulamadım.
Evet. The Doctor.
E, evet, e, ben <clears throat> e, arkadaşlarımdan da rica edeceğim o resimleri de e, bize vermeleri için. E, ya diyorsunuz bir, bir Picasso'nun resmine bakın. Hani öyle demiyorsunuz, ben öyle dediğinizi söyleyeyim. Bir de bugünkü doktorlara bakın der gibi oluyor.
Evet.
Hocam şimdi buraya baktığımızda Picasso'nun resmi bu. Science and Charity.
Yok, bu şey, bu, bu The Doctor, bu Picasso'nun resmi bu.
Bu da, bu, bu, bu Science and Charity.
Ve, e, burada, e, o doktor, doktor da, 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 da,
Ee, bu ya da ötekisi. Şimdi buradan ne anlayalım? Şimdi ne yok hocam?
Ya şimdi ya hastanın nabzını tutmak yok.
<chuckles>
Hastaya yani, eee, sadece böyle can havliyle, yani ben doktorları da çok suçlayamıyorum çünkü sistem doktorları buna mecbur etmiş durumda. Ama insanlar da doktoru suçlu olarak görüyorlar bir bu sistemden zarar gördüklerinde as-, onlara zarar veren başka bir yer, başka bir kişiler, fakat karşısında doktor var, onu görüyor. Şimdi doktor hastanın nabzını tutmuyor. Hasta ya can havliyle ya ne şikayetin var diye öyle bir iki arada bir derede soruyor. O da şikayetini söyleyince onunla ilgili ne gibi tetkikler yapılabilir? Tak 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 onları sıralıyor ya da tetkik istemeyecekse de al sen şu ilacı kullan deyip bir reçete verip gönderiyor. Çünkü beş dakikada başka ne yapılabilir? Yani hasta ile doktorun bir arada olma süresi beş dakikanın altına inmiş durumda. Yakın zamanda iki dakikalık muayene sürelerinin bir hastanede randevu sürelerinin verildiğini, iki dakikada bir randevu verildiğini siz de biliyorsunuz, haberlerden hatırlarsınız. Bakanın, Sağlık Bakanı'nın emriyle verildiği söyleniyor. Bu nedir? Yani tamam doktor var, hasta da var, hastane var, oda var falan ama hekimlik hizmeti yok. Hastaya ne, ne satıyorsun? Yani ticarileşti ya. Bari hiç olmazsa sattığınız şey kaliteli olsun.
Evet.
Ee, yani hem satıyorsunuz hem de son derece kalitesiz bir mal satıyorsunuz. Tabii ironi yapıyorum. Hekimlik para için yapılması, para için yapılacak olan bir iş değil. Yani e, bugün yani şöyle vıcık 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 paraya bulanmış bir sağlık sistemi var.
Denizciğim, öteki resmi de gösterebilir misin? Hocam buyurun lütfen.
Burada da e, doktor e, çaresizlik içerisinde ben bu çocuğa nasıl yardımcı olabilirim diye e, onu anlatan bir şey. Yani doktorun o empati yapması hastasına e, böyle yani hiçbir şey, ne para ne pul, hiçbir şey düşünmeden sırf sadece onun iyiliğini düşünmeye çalışan bir doktoru. Evet.
Resimden anlıyoruz ki hocam beş dakikadan fazla süresi var doktorun.
Evet. <chuckles> Ve bu Amerika'da sağlık politikalarıyla ilgili bir kampanyada e, bu resim kullanılmış Amerika'da bin dokuz yüz ellili yıllarda. E,
Hocam, bu sürece Türkiye'de bu altı yüz üç sayılı kanun hükmünde kararname ile iki bin on birdeki kararname ile geldiğimizi, e, bir de A K P dönemindeki, e, Sağlıkta Dönüşüm Projesi'yle geldiğimizi, e, kitabınızda söylüyorsunuz.
evet.
Bu kararnameyle, e, ve Sağlıkta Dönüşüm Projesi'yle ne oldu doktorluk, e, işi? E, nereden nereye geldik? Niye böyle oldu?
Şimdi aslında e, Ben şimdi bir bizim Profesör Bilgin Saydam Hoca vardır, psikiyatrist, bizim Çapa İstanbul Tıp Fakültesi dekanlığı da yapmış. Onun e, Hekimin Filozof Hali diye bir kitap e, ikinci baskısı yapıyor. Oraya da e, bu benim kitaptaki yazdıklarımın bir özetini e, yazacak şekilde bir bölüm yazdım. Orada onu yazarken e, şöyle hızla şunu söyleyeyim. Bakın şu anda bulunduğumuz nokta nereye dayanıyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş üç altı günlük Arap-İsrail Savaşı. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi. Oraya dayanıyor. Oradan başlıyor kapitalizmin e, krizi ve neoliberal kapitalizm dediğimiz, işte siz tabii bu işi çok iyi biliyorsunuz, ben öyle çok yetkin değilim.
Estağfurullah.
Ve e, birçok dünyanın ülkesinde bu doğrultuda bir sürü müdahaleler oluyor. Türkiye burada sıkıntılı. Ne yapmak lazım? E, altmış bir Anayasası'nda kırk dokuzuncu madde hiçbir şeye izin vermiyor. Sadece sosyal devlet e, anlayışıyla bir sağlık hizmeti öngörüyor. Hemen e, işte bin dokuz yüz seksen on iki Eylül e, darbesi oluyor ve arkasından bin dokuz yüz seksen iki e, Anayasası'nda elli altıncı madde o kadar akıllıca yapılmış ki özel sektörden sağlık hizmeti alınması anayasa, anayasaya konuyor. E, genel sağlık sigortası oraya konuyor ve ondan sonra bin dokuz yüz seksen yedide Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu diye bir kanun çıkartılıyor. O kanunda sağlığın ticarileşmesinin ilk adımı atılıyor. Ee, hastaneler işletme kurabilme yetkisine sahip oluyor ve döner sermaye işletmeleri ortaya çıkıyor. Ondan sonra Dünya Bankası'ndan kredi alma aşamasına geliniyor. Dünya Bankası kredi vermek için e, sizinle bir protokol imzalamamız lazım, sözleşme yapmamız lazım diyor. Dünya Bankası uzmanlar getiriyor ve bin dokuz yüz doksan Sağlık Projesi bir, bin dokuz yüz doksan dört Sağlık Projesi iki diye iki tane sağlık projesi hayata geçiriliyor. Ondan önce bir master plan yapılıyor. Arkasına bu iki sağlık projesi hayata geçiriliyor. Ondan sonra geliyoruz iki bin iki üç Kasım'ına. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına iktidar oluyor. Önünde her şey hazır. Maaşlı çalıştırılan Dünya Bankası elemanları her şeyi hazırlamışlar. Sağlık sisteminin nasıl dönüştürüleceğine dair. Adını da Sağlıkta Dönüşüm Programı koyuyorlar. Ve ondan sonra önce özel sağlık kuruluşlarından hizmet alma genelgesi, arkasından Aile Hekimliği Kanunu, arkasından Genel Sağlık Sigortası Kanunu, arkasından e, bir gece yarısı e, meclise götürmeden altı yüz altmış üç sayılı, e, kanun hükmündeki kararname resmi gazetenin mükerrer sayısında sabaha karşı yayınlanıyor ve bütün sağlık sistemi değiştiriliyor. Ee, işte C E O'lar, işte bu hastanelerin tamamen şekli değişiyor, hastane yöneticileri vesaire. Ve böylece adım adım, adım adım e, hasta, doktorlara performansa dayalı ödeme getiriliyor. Ne kadar çok hasta bakarsan o kadar çok e, işte para kazanırsın meselesi ve e, bugünkü duruma geliyoruz. Böylece e, çok fazla sayıda hasta bakılacak şekilde bir e, sistem geliştirilmiş oluyor. Şimdi biz Türk Tabipleri Birliği aktivistiyim ben yıllardır. E, sağlık hizmetinin dört özelliğinin olması lazım. Birinden biri olmasının hiçbir anlamı olmaz. Bir, e, herkese eşit olacak. İki, e, nitelikli olacak. Üç, ulaşılabilir olacak. Dört, ücretsiz olacak. Şimdi bu dört ögeden sadece bir tanesini gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş durumda bu sistem. O da zaten onun işine yarayan nedir o? Sağlığa çok kolay ulaşılıyor. Biz buna kışkırtılmış sağlık hizmeti diyoruz. Bugün ülkemizde insanlar yılda on kere doktora gitme imkanına sahipler. on kere doktora gidiyorlar. Ayda bir doktora gidiyorlar. Bu iki bin ikide yılda üç kereydi. Bu çok büyük bir iyilik hali olarak algı yönetimiyle kamuoyuna e, sunuldu. Yani biz bakın siz bir zamanlar sadece üç kere gidebiliyordunuz. Şimdi on kere doktora gitme imkanınız var. E gidiyorsun da ne oluyor? Gidiyorsun da iki dakika, üç dakika doktorla görüşüyorsun ve senin cebinden çıkan paralarla senin M R'ın çekiliyor gereksiz yere, bilgisayarlı tomografin çekiliyor. Ee, tabii ki yanlış teşhisler, hastalıklar atlanıyor ve birçok insan mağdur oluyor tabii yani.
Ç-, çok haklısınız hocam. Tabii ben bunun adının kışkırtılmış sağlık sistemi olduğunu bilmiyordum ama ne zaman doktora gitsem, mesela göz için doktora gitsem, arkadaş Ankara'da herkesin şu anda, e, gözü mü hasta? Yani bütün Türkiye burada mı? Ya da ne bileyim işte kulak, kulak burun boğaza gitsem, ya arkadaş herkesin mi bu ara kulağında, burnunda, boğazında sorun var?
Evet.
Yani nasıl bir sıra, nasıl bir kalabalık?
Evet, evet.
Yani <laughs> tabii bunun adının kışkırtılmış sağlık sistemi olduğunu bilmiyordum ama bütün Ankara burada diyorsunuz yani.
Biz, biz bu T T B olarak buna kışkırtılmış sağlık, sağlık sağlık talebi diyoruz. Kışkırtılmış sağlık talebi. Böyle durum.
Ee, E, hocam, e, bunun yanında siz e, sadece sağlığın özelleştirilmesini eleştirmiyorsunuz. Öte taraftan da e, şehir hastaneleri, yarı devlet diyebileceğimiz ya da devlet bunların da e, birer e, A V M hastane haline geldiğini söylüyorsunuz.
Tabii. Evet. Tabii, tabii. Tabii.
Yani işin henüz daha özelleştirilmemiş olan güya kamu hastanelerinde de çok ciddi sorunlar olduğunu öğreniyoruz sizin kitabınızda.
Tabii.
Çok kısaca da bunlara değinmeniz mümkün olabilir mi?
Ya şimdi, e, yani şehir hastaneleri diye bu ismi e, gene algı yönetimi açısından hani koy, koymuş olduklarını düşünüyorum. Şehir hastanesi deyince insanlar hani şehirde bir büyük hastane falan. Halbuki bunların çoğu şehir dışında zaten, yani ulaşımı da kolay olmayan bir şekilde şehir dışında ve bir de e, yatak sayıları da binin üzerinde e, olan kurumlar bunlar. E, bilimsel çalışmalar gösterdi ki e, bir hastane kuracaksanız bu hastanenin yatak sayısı iki yüzün altında olmamalı, altı yüzün üstünde de olmamalı. Yani iki yüz ile altı yüz arasında yatak sayısı olan bir hastane en iyi hizmeti üretecek e, durumda e, olabiliyor. Halbuki şimdi böyle e, yani bir günde e, yani yirmi beş kilometre falan yol kat ettiklerini falan söylüyorlar doktor arkadaşlar bir bölümden öteki bölüme gitmek için.
Evet.
Yani devasa e, binalar bunlar. Yani bina yapmakla sağlık hizmetinin nasıl bir paralelliği olabilir? Yani bu tabii ki belli ki e, algı yönetimiyle sizlere büyük lüks hastaneler yaptık diyerek insanları oraya çekmek ama e, esas amaç tabii ki buradan e, büyük paralar kazanmak. Çünkü oradaki bütün görüntüleme sistemleri, e, diğer yan hizmetler, e, tam bir A V M gibi, yani alışveriş merkezi gibi, işte bir takım e, marketler, e, işte ne bileyim berberiydi, işte kuaförüydü vesaire bir sürü şey orada bulunuyor ve böylece e, bir tam bir alışveriş merkezi havasında hastaneler oluşuyor. Bu şekilde bir sağlık hizmeti gerçek anlamda insanların derdine çare bulacak bir sağlık hizmeti değil, e, tamamen başka bir şeye hizmet ediyor. Ne olduğunu da e, başından beri söylüyoruz. E, küresel sermayeye para kazandırmak isteyen bir.
Evet, evet. E, şimdi sağlık yönetimi apayrı bir dal. E, bir şey bilmeyerek söyleyeceğim sadece. E, Ankara'daki şehir hastanesi açıldığında ben Hacettepe Üniversitesi'ndeyim. Bizim hastanenin girişini biraz kenara çekip üst geçitler yaptılar.
Hı.
Şehir hastanesine gidecek bir yol olması için falan.
Hı. Hı.
E, yine diyorum, bilmeyerek söylüyorum. O zaman aklıma gelen şey, yani e, Allah korusun dedim. Hani e, bir olağanüstü afet olsa, bir deprem olsa, bir bir şey olsa, yani e, o hastanelere Allah göstermesin yüz binlerin aynı anda gitmesi gerekse o üst geçitten geçmesi ya da oradaki o yoldan geçip de hastaneye ulaşılmasının bile mümkün olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben Bu sağlık konusundaki bu muazzam cehaletimle ama gerçekten ayan beyan ortadaki o hastaneye gitmek herhalde e, sekiz on saat falan sürer. Çünkü o, o öyle bir yol yok. Yani o büyüklükteki hastaneye o talebi karşılayabilecek, o arabaları park edebilecek o, öyle bir yol bile yok. Hani oraya gidebilecek o kapasitede bir yol bile yok.
Evet.
Ha, normal zamanda olabilir ama hastane dediğimiz şey biraz da olağanüstü bir şey. Yani bilmiyorum, doğru mu düşünüyorum hocam?
Bence çok doğru tabii. Ee, bu bir de şöyle bir şey de var, yani bu şehir hastaneleriyle ilgili bilmek gereken, hani şehir hastanesi kuruluyor, yatak sayısı artacak zannediyor insanlar, değil mi? Yani e, büyük bir hastane, üç bin yataklı falan. Bu neyin karşılığında yapılıyor? Şehir içindeki e, Türkiye'nin sağlık hafızası olan, yani korunması gereken bir takım hastaneler, işte Dışkapı Hastanesi, işte Ulucanlar'daki hastane, birçok hastane e, yıkılarak e, yok ediliyor. O, ha, sanıyorum onun üzerinde hastane, bu iki hastane açıldı. Etlik Hastanesi ve bir de Ankara Şehir Hastanesi.
Evet.
Bu iki hastanenin karşılığında o on, on altıya yakın hastanenin, o bizim eski e, köklü devlet hastaneleri yıkılarak bu hastaneler oluşturuluyor. Şehirde bir tek ne kalıyor? Özel hastaneler kalıyor. İnsanlar acil hastalıkları durumunda uzaktaki şehir hastanesine tabii gitmek zor ola-, olacağı için bir an önce bir özel hastaneye kapağı atıyorlar. E, tabii bu da gene özel sektöre para kazandırmayı da amaçlayan bir e, yönü de var bu işin.
Doğru.
E, nereden bakarsanız bakın, e, yani insanda çok e, kötü duygular uyandıran bir, yani bu işi bilen insan olarak e, ben hiç mutlu değilim. Yani böyle sağlık hizmeti gerçekten olmaz yani.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ama sizi burada bırakmayacağız. Bir sonraki programımızı da e, sizle birlikte gerçekleştireceğiz. Ben şimdi bu programı e, nihayete erdirmek istiyorum ama bir sonraki haftaki programda e, yine sizinle sohbete devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Önümüz programda yine e, Taner Hoca ile birlikte sağlık nasıl ölüyor bizzat tıpla birlikte tıbba soracağız. Çünkü hoca tıbba sormuş, tıbbın da bir hikayesini almış, e, onun cevaplarını da almış. E, ne cevaplar almış onu da bir dahaki haftaya e, öğreneceğiz hep birlikte. Herkese iyi günler diliyorum. E, tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.